Videoyundan herkese tekrar merhaba. Ee, geçen bölümde patatesleri dümdüz yemişim. Ee, ne dert ettiniz bilmiyorum ama bu sefer pişiriyorum. İyi ki inşallah mutlu olursunuz. Ee, ben mutlu değilim. Abi yine mi sinirli atarlı geldi. Neyse, ikinci şey, e, Blaze olun dediniz. Blaze olmak e, yani Allah çarpmış gibi iğrenç bir şey. Bu ne? Önümü göremiyorum. O yüzden ben insan halimde devam edeceğim. Aha, ondan sonra mod, mod seçimi. Ee, hangi modu seçeyim diye size sormuştum. Ee, iki mod söylediniz. Ee, aslında ikisi de birbiriyle alakalı modlar. En azından e, önerdiğiniz modlar. Ee, asıl amacım Galacticraft olacak elinde sonunda. Ee, uzaya uçmak olacak. Ama Tinker's Construct'ı kullanacağım bunun için. Çünkü Tinker's araştırdıklarıma göre Tinker's Construct'ta feci böyle kazma aletleri, hammer falan var. Allah'ım ya Rabbim, iyi sekişe uğrayacağız. Ee, neyse. Allah çok ağır gangbang'e gidiyoruz. Neyse, dediğim gibi e, Tinker's Construct'ta e, daha iyi şeyler var. Baya baya enteresan şeyler var. Baya kapsamlı bir şey. E, o yüzden Tinker's Construct'ı böyle e, yapabileceğimi düşünüyorum. Ondan sonra burada yemin ediyorum kalp krizine <laughs> diye gideceğim ya. Ha bir de bir de bir de bir de e, şurada bir atar, atar yaptınız. Yine yine dert ettiniz. Böyle içiniz şişti. Arkadaşım söylemiyorsun, suyun yanına koy diyorsun. Mantıklı olan su. Suyun yanına koy ne demektir? Su. Bildiğin su yani. Suyun yanına koy. Hani crafting bench'te demiyorsunuz ki. Neyse, crafting bench'te yanına koyalım. Ama su almam gerekiyor. Sabah alırım. Hmm, hop. Çok şey var ama hepsi gereksiz olduğunu düşünüyorum. Neyse, büyük ihtimalle de gereksiz. Ee, şimdiki amacım şeydi. Forge tarzında bir şey yapmaktı. İlk önce şu kitabı yaptım tekrar. Çünkü kaybetmiştim galiba. Veya göremedim burada. Aynen, burada görememişim. Tekrar yaptım, bir şey olmaz. Ee, şimdi Stencil Table'ım var. Stencil Table'ım, Part Crafter, Pattern Chest, Part Builder, Stencil Table, Tool Station'ım var. Tool Forge. Bunu yapabilirim ama Iron Block'a ihtiyacım var ve şu. Şunlar ne? Brick, Seared Brick. Grout. Ha, grout yapmam gerekiyor. Grout'un ama iki yapılış tarzı ee, var diye duydum. Ee, ikincisi daha kolay galiba. Hatta şu anda yanında da wiki açık. Çünkü bayağı zorlanacağımı bildiğim için. Grout'un bir yolu çok kolay. Çünkü Nether'dan yapılabiliyor galiba o.
Sanki yapılmıyor. Bir tane bir, bir yolu daha var. Bir bak, şuradan bakalım. Neyden bakabiliyorduk galiba. Neyin? Ah. Abi her tuşa bastım. Aa. Başka bir yol daha olmalı ya. Bunun neymiş yolu? Bir daha göster bakayım. Sand, gravel, clay. Clay problem ya. Clay bulabileceğimi düşünmüyorum. Sand kolay, şey kolay. Tamam, e, grout bulmamız lazım. Grout'tan önce ama bir de şöyle bir şey vardı. Hangi table'a? Part Builder'a mı? Part Builder'ın arkasına, önüne, sağına şeyi koyduğunda e, ismi nedir? Bu table'lardan birisini bulduğunda ona entegre oluyor. Böyle bir şey gördüm bir tane araştırırken. Çok güzel, çok beğendim yani. Ba- e, chest'i görebiliyorsun direkt koyarken. Ee, benimle beraber öğrenen varsa tebrik ediyorum ona. Ve yanlış yere koydum. Fuck. Allah yanın. Ha, of, çok güzel bir özellik ya. Müthiş bir şey yani bu. Material olarak da şey kullanabiliyor musun? Ee, hani wood falan koyuyor musun? Ama şimdi ihtiyacım yok ona. Niye bana saldıracak gibi bir his var içimde? O, o. Al, tek attım. Mutlu musun? Mutlu musun? Abi şimdi amacımız e, ilk önce tekrar geriye gidip bir shovel yapmak. Ondan sonra clay bulmamız lazım. Allah, mana creepy. Nope, fuck that. Um, stick'imiz var. Müthiş şeyler varmış bu arada şey modunda. Ee, Tinker's Construct'ta kesinlikle Tinker's Construct baya baya çok komplike, çok zaman alacak. Hani sadece zaman almayacak. Hani bütün bu seri boyunca devam edebileceğim bir modmuş gibime geldi. O yüzden güzel. Allah. Buradaki de kesin öyledir. Abi clay arıyorum. Okey. Güzel. Saldıracağım mı? Nope. Clay alabilirsem. Aa. Ölüyor. Geber. Abi senin şapkan mı var? Bu arada şapka tuşu çalışmıyor çünkü galiba üç beş tane mod birbiriyle çakışıyor. Ee, şey konusunda. Ee, H tuşu özellikle yani üç beş modda var benim gördüğüm minimum. H tuşu. Ee, o yüzden bir orada bir ufak bir seks var. Ne clay'miş arkadaş? Kaç tane buldum? Bu ne? Clay değil. Şimdi clay çok önemli. Keşke clay yapmanın yolu yok mu ya? Bazen de çıkınca da böyle öyle bir dolu çıkıyor ki clay. Böyle clay fışkırıyor. Al bak mesela bu. Örnek bir A. Bakınız yani clay. Das fışkırma yani. Okey. Fışkır. Okey. Buradan da alalım. Sen sensin. Allah ölüyorum. Aa, niye yukarı çıkıyor bunlar? Kaç tane var? yirmi sekiz. İyi aslında. Ama bu grout'tan çok fazla ihtiyacım var. O yüzden e, şöyle bir şey yapsam acaba yaşar mıyım? Vallahi çalıştı. Aha, vallahi işe yaradı. Hiç tahmin etmiyordum yarayacağını. Vallahi çalıştı. Lol. O zaman artık suda, hatta şöyle bir şey yapayım. Aa, Lizard. Lizard gerçi yüzmüyor. Yüzüyormuş. Lizard aslında teknik olarak yüzmüyor. Bu şey bana mı yazıyor? Ee, Ender Knight mıdır nedir? Yoksa hani öyle öyle teleportlanıyor mu? Sanki bana yazıyor. Benim bana hani boş anımı yakalayacak lök diye geçirecek, ben böyle <laughs> öldüm o zaman diyeceğim. What? Bura niye böyle? Beyler buranın niye böyle olduğunu söylerseniz bir sonraki bölümde giderim. Orayı bir incelerim diyeyim. Bu arada clay madeni bulduk. Aa yes. Motherfucking clay. Oh. Sabaha kadar ben bunları alırım. Ee, şey demişsiniz? Evet, altın boş olmaması gerektiğinin farkındayım. Daha yavaş kazdığımın. Ama yani Nether'da o kadar acelem de fazla yoktu genelde. Ama Minecraft'ta çok çok unutmuşum. Hani yeni şeyleri kesinlikle bilmiyorum. Hani direkt bilmiyorum. Hani mesela büyük ihtimal a-, tahmin, tahmin gereği atın, e, yani yakalanmasının elma ile olacağını tahmin ediyorum. Ama nasıl yakalayacağım hakkında gram fikrim yok.
Ben mi çıkartıyorum arkadan bunları, yoksa burada niye böyle böyle cıbıl cıbıllar var? Dediğim gibi hani şey konusunda hiçbir fikrim yok. Ee, genel mekanikler konusunda artık. Eskiden biliyordum, hatta ezbere biliyordum. Hala hani birçok şeyi biliyorum ama yeni modlar, cartlar, curtlar tamamen o kadar uzak ki. Hani yine redstone devresi yapsan, yap desen yaparım. Bildiğin hani üniversitedeki bilgim o. Elektronik devre direkt. Ama onun dışında hani böyle ehe diye kalırım. Atı tame etti, atı yakala filan da böyle ehe diye. O yüzden böyle Minecraft proları gözleri yaşlı. Ağlamayın beyler. Ağlamayın. Siz ağlayınca ben de ağ- ağlamıyorum. Hayır. Hatta çok mutlu oluyorum. <laughs> Valla of, efsane clay buldum. Clay'in böyle bir şey var mı hani? Belli bir şurada çıkıyor, şurada çıkıyor. Eskiden bu kadar fazla yoktu ama ya. Çok, çok fazla clay buldum bu arada. Allah. Galiba su efekti ya bu. Özel bir şey değil. Az önce sordum efekt zımbırtısı. Veya benden çıkıyor. Büyük ihtimalle benden çıkıyor. Burada siz bir şey göremiyor olabilirsiniz. Olsun. Vegas'ta açarız. Olmadı Vegas. Olmadı Photoshop. Creeper sesi duydum da Creeper burada ne arar? Hani harbiden Creeper burada ne arar? Oo, her şeyi geride bırakmışız ya. Tamam, şu, şurayı da alayım hemen. Açıl. Tamam, sende de ihtiyacım var. Sen de gelsin. Ay, bir de gravel bulmam lazım. Hiç de sevmem. Keşke ölse yani. Hmm, uçabilen bir şey almak istiyorum. Blaze değil. Fuck Blaze. Firebat. Evet, Firebat konusunda güzel bir e, kim dediyse thank, thank you. Ee, müthiş bir tiyoydu o. Gerçi herkes dedi neredeyse. Spamlandım yine. Ama Firebat cidden hani beğendim. Ee, akıllıca bir şey. Ee, bilmeyenler için, yorumlar okumayanlar için Firebat'le e, Nether'da uçup şey yapabiliyorum. Ee, alevlerin içine girebiliyorum. Çünkü Firebat ölmüyor. Abi ben bunu yıkmak çok istiyorum ya. Seni yıkacağım ama şimdi değil. Büyük ihtimalle patlayacaksın. Bütün bütün sikeceksin her şeyi. Dur şunları hemen yerine koyalım. Aa, of ne clay yapmışım. Seni oraya koymayalım o zaman. Buraya koyalım. Sand.
Okey. Ee, bazısı şey Industrial Craft'a başladı demiş. Ee, ki mantıklı aslında şey için. Ee, ismi nedir? Daha hızlı kazarsın. Hani quarry murray yaparsın. Doğru. Bu ne ya? Oha. Gravel burada ne arıyor lan? Anan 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 anan. Teknik olarak evet haklısın. Ee, çok daha hızlı yaparım. Ama seriyi biraz öldürür. Yani öldür öldürmez. Hay, hay öl öl rip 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 rip. Öldürmez ama hani bir, bir, bir zevkini alırmış gibi şu anda en azından başta diye düşünüyorum. Ee, çünkü çok hızlı op oluyorsun. Ee, well fuck. Ee, hop. Hani çok hızlı bütün eşyalara sahip olabiliyorsun. O yüzden de biraz amacından sapıyor serinin. Biraz kasalım. Aa, bu arada bazen şey yapacağım. Çünkü Galacticraft'taki cidden eşyalar de, yani seride de gördüğünüz Berk'le beraber çok uzun sürüyor toparlaması. Ee, o yüzden şey yapmaya karar verdim. Ee, bazı ha üzerime yağ. Bazı eşyaları böyle şey yapacağım. Hmm. Şöyle bir yapayım. Fuck. Sıçtım. O, ha. Bazı eşyaları ha, oh be. Ee, bazı eşyaları önceden filan kazacağım. Ee, daha sonra yani madene ineceğim. Madende kazacağım. Önceden kazacağım dediğim. Ee, tabii farklı chestlere koyacağım bunları. Hani şunları toparladım filan diyeceğim. Şey sonunda. Yolo. Okey, şimdi bir kuş olak. Butterfly. Abi kuşlar. Allah Allah, yağmurdan zarar görüyorum. Oha, öldüm öldüm. Hayatımda gördüğüm en saçma ölümdü. Hani onun üzerinden saçma. O kadar saçma. Vay A Q yani, başka bir şey demiyorum. Abi şimdi de eşyalarımı alırken eşyalarım bir de yok olursa of. Abi bir de şey tepede mi?
Hmm, şöyle yapalım. İnsan olayım. Ee, dümdüz çıkıp almak istemiyorum. Çünkü dümdüz çıkıp alırsam hiç düşünmedim kuş olunca öleceğimi yağmurda. Aklıma bile gelmedi. Ha, böyle tam olurken böyle ehe öldüm falan. Ondan sonra dönüşürken, Skeleton'a dönüşürken öldüm. Ee, ne yapıyorum şimdi? Ee, niye almıyorum ne, cenazeme? Suya düşmesini engellemek için bir platform tarzında bir şey yap yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü ölmek istemiyorum. Daha sonra ölmek değil, eşyalarımın gitmesini istemiyorum. Artık eşyalarım gitmez diye umuyorum. Lop. Okay. Thank you. Bye. İyi. Bugün de ölmedik. Gerçi öldük ama e, geri döndük. Zalimlere yenilmedik, buradayız. Of, ne şarkıydı be. Hiç dinlememişimdir o şarkıyı tamamen. Tarzım değildir yani. Dinleyenlere de bir şey diyemem ama benim tarzım değil. Atarlı mısın sen? Değilsin. O zaman fuck you. Dead. Aa, şey farmı yapmak zorundayım. Çünkü paper'a mı ihtiyacım vardı? Değil. Evet evet evet. Feci derecede paper'a ihtiyacım var. Ee, bir farm başlatmak zorundayım. Ee, Tinker's Construct'tan dolayı. Ee, büyük ihtimalle bir kat daha kazacağım alta doğru. Veya dışarıya şu şeyi yıkabilirsem dışarıya yapabilirim. Şimdilik şu önü kullanacağım bahçe olarak. Abi uyuyayım ben en iyisi. There are monsters nearby. Kesin alt katta değil mi? Nope. Hey, bugün de ölme. Ee, Allah. Aha. Oğlum kapıya öyle tıklanır mı? Hayvan herif. Şimdi ee, grout diyorduk en son. Grout için ne gerekiyordu? Gravel'larımız var. Abi bir saniye. Ha, ilk önce oyun bir takıldı böyle bir. Şu hareketi yapalım. Okey, güzel. Şimdi grout istiyorum. altmış dörtlük bu, altmış dörtlük bu, bir de altmış dörtlük sand gerekiyor. Ha. Sand problem. Sen toplamamışım yeterince. Okey. Sen atarlısın. Atarlı olman problem. Aa, gel bakayım.
Nereden vurdun lan? Oha. Range'ine sokayım. Hop. Lütfen uyuyabilir miyim? Thank you. Seks. Çok yalnızım. Berk. Okey. Bir creeper sesi duydum ama neyse. Neyse. Aa, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Siz de zinciri. Hatta sen de buraya gel. Dur ya, şimdiki şunları da şöyle koyayım. Ha, bir de su, su alacaktım. Hop. Atarlı gencimiz orada. Ha, atarlı ölsün. O ölene kadar ben ne yapmayı düşünüyordum? Bir şey yapmayı düşünüyordum. Aa, ne yapmayı düşünüyordum ya? What? Kapıyı açık bırakmayacaktım. Kapıyı kapamayı düşünüyordum. Well fuck. Abi chest için şeyim yok. Şu anda acil acil wood bulmam lazım. Normal wood hem de. Abi bu da Furious. Hay sokayım. Herkes mi Fury? Herkes bir atar. Of. Oakwood. Gel abi. Hızlı hızlı. Ay. Şey modu aktive oldu. Abi Furious lütfen. Yaklaşma. Bitirdim. Yes. Okey Furious siktir git. Atarını da al git. Atarını da al git. Siktir git. Aa! Evime yandan gireceğim yemin ediyorum. Creeper sesi miydi lan o? Abi her bölüm bir aksiyon. Kapıyı kapa. Yan dümdüz açık ama sen kapıyı da kapa yani. Okey. Şimdilik koy bunları. Koy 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 koy. Koy, Allah kahretsin koy. Bunu da koy. Hop. Ne yardı be hayvanın evladı. Koy bunları. Clay'ler filan. Önemli bunlar. Bir de en önemli chest'i patlattı hayvanın evladı. Aa, bunları ver. Bunu koy. Aa, yanı kapatacağım. Yanı kapatmadan önce şu tepeyi bir kapatalım ilk önce.
Bir şurayı yama yapalım. Sonra dümdüz böyle yama yapacağım burayı. Sanki yetmeyecek. Ama burada dört saklıyor olmam lazım. Aynen. Hatta şunu da dört yapayım. Sen de dört yapayım. Oh! Bu badireyi de atlattık. Ee, hayırlısı diyorum. Hmm, seni de buraya koyayım. Sana cam ihtiyacım var. Bir sen pişirmek lazım o zaman. Sende de kullanmam lazım ama cam daha önemli. Tamam. Şimdi cam yapılana kadar ben de sen toplayacağım. Buradan toplayabilirim bence. Abi ev ev yık, ev yıkıl. Eve saldırma ya. Ev, ev özel abi. Bok var. Dışarıda saldır. Tıs yap, bum yap. Umurumda değil. Evde saldırma. Ne bileyim, ev özel. Creeper sen Creeper'lığını bil. Abi. Sesi duyunca titremeye başladım. Bir garip oldum böyle. Hı diye. Öldük bugün. Bugün de öldük herhalde. Bugün iyi öldük. Bugün bir iki kere öldük yani. Yani suyla ölüm biraz saçmaydı. Benim aptallığımda. Ama Creeper, Creeper da benim aptallığımda. Kapıyı kapatmam lazım. Bok var, kapıyı kapatmıyorum yani. Dın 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 dın. Alt tarafta mıydı? Alt tarafta. Şöyle miydi? Yes, on altı tane. Tamam. Buraları bile patlatmış. Hayvan evladı. Burayı nasıl patlattın be? Okey. Bugün de evi tamir edebildik. altmış dört tane. Ha, okey. İyi sen. Oha, iyi sen toplamışım lan. altmış dört tane ne? Ee, altmış dört tane şeyim var. Okey. Bunları toparladığıma göre ee, grout, yani şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bu ne? What? Oğlum ne? Soru işareti. Yes. Buna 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 buna. Aa yes, altmış dört tane. Tamam, şimdi bur bunları ne yapabiliyoruz? Bunları pişiriyoruz. Okey. altmış dört, hatta otuz iki. on altı pişirebilirim galiba. on altı, on altı, on altı pişirelim. on altı pişirecek kadar şeyim olması lazım. Aynen, otuz iki tanesini alırsam.
Bunlar. Bu biraz şey olacak bu bölüm. Şimdiden fark etmediyseniz. Aksiyon da var da hani tabi doğal olarak biz olunca aksiyon oluyor. Çünkü ölüyorum. Ee, biraz modu öğrenme. Ondan sonra tekrar şey ineceğim. Dungeon'lara, da, dungeon'lara. Thank you. on altı tane. Şuraya da on altı tane mi verdim şuna? Ver yarısını. Bunda da buna. Okey. Şimdi ee, bunu yapmamdaki amacım bunlarla şimdi ne yapabiliyordum? Bir casting table yapabiliyorum. Casting table yapacak hatta malzemem olması lazım. Bir yukarıdan mı? Vay be. Casting table yaptım. Tek harekette. Güzel. Hmm, buraya koyalım. Ha. Tamam. Bu daha değil. Bunlardan birkaç tane yapmam lazım. Ee, <laughs> smelter yapmam lazım daha doğrusu. Ee, yandan da şeye bakıyorum. Smelter nasıl yapılır? üçe üçlük bir yer açmam gerekiyor smelter için. Ee, Okey, bunlar pişerken e, aksiyona gireceğim. Çünkü öyle istedim. Ee, şunu şuraya koyuyorum. Yemeğimi yiyorum. Canımı fulluyorum. Ee, bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Of, otuz iki tane daha gratum varmış lan benim. Niye fark etmemişim? Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Sen yarısını ver. Sen de buraya. Okey. Aksiyona giriyorum demiştim. Ee, giriyorum. Ee, bu arkada soktuğumun şey yerine smelter yapacağım ben buraya. Ee, adam ol. Ateş etme. Ananı bacını. Biraz üzgünsün. Fuck you. Okey. Bugün de patlamadık. Olabileceğim en uzak blokta durmaya çalışıyorum. Patlayacağım mı? Okey, bugün de patlamadı. Bu da ne kadar gidiyor be? Ah, kırıldı. Ah yes. Fuck you. Fuck you. Obsidian Totem ve Ethereal Essence. Thaumcraft bunların hepsi. Okey, Thaumcraft'ı öğrenmem gerekiyor o zaman.